Hava ne kadar güzel değil mi? Avlanmak için harika bir gün. Çin sarayına geldiğimden beri bana hep çok iyi baktın, yardım ettin. <laughs> Ama son zamanlarda gerçekten anlam veremediğim şeyler oluyor. Bu dokuz gözlü cam boncuk Güney Chu devletine özgü. Sadece çuğulu asiller buna sahip olabilir. Lady Chu Lady Hana vermişti. Ama tesadüf o ki. Hanfe'ye verilen zehir şişesinde bu dokuz gözlü cam boncuklar vardı. Bunda anlamadığın şey ne? Şişenin üstündeki boncuklar Lady Han'a ait değildi. Bunlar aslında Lady Chun'un size hediyesiydi. Doğru değil mi? Saraya geldiğiniz zaman Lady Chu dostluğunu kazanmaya çalışıyordu. Bu yüzden bunları sana vermişti. Lady Han'ın odasında sandal ağacı kokusu almıştım. Lady Lee, sorun nedir? Söyler misin? Odanda tütsü yakma alışkanlığın var mı? Tütsü mü? Ah, tütsüler pahalıdır. Özellikle kokulu olanlar yüksek rütbeli cariyelere özeldir. Benim buna gücüm yetmez. Yedinci seviye bir cariyenin pahalı tütsülere erişmesi imkansız. Ve eşler arasında sandal ağacını en çok seven sensin Lady Min. Bu yüzden Lady Han'dan sandal ağacı kokusu aldığımda aklıma ilk sen gelmiştin zaten. Evet Lady Han görünürde Lady Chu'dan emir alıyor gibiydi. Ama gerçekte senin için çalışıyordu değil mi? Bütün bunların arkasında Lady Chu var. Kanıtlar ve tanık ortada. Benim bununla nasıl bir ilgim olabilir? Konutta bulunan mektup, Lady Chu, Lady Han'a mektubu oraya koymasını söylemişti. Amaç, Lord Lisa'nın Hanfe'yi zor durumda bırakmasıydı. Lord Lisa da karşılığında isyancıların beni kaçırmasını sağlayıp ona olan borcunu ödedi. Ama Lisa ve Hanfe eski okulu arkadaşı. Ona öldürecek kadar kalpsiz olması pek olası değil. O yüzden sen yaptın. Lady Lord Champin'i zehirleme planını biliyordun. O zehri ele geçirdin ve hanfeye verdin. Şişenin üstüne de cam boncukları yerleştirdin. Böylece her şey Lady üstüne kalacaktı. Bu mesnetsiz varsayımınla zehri verenin ben olduğumu mu söylüyorsun? Evet. Söylediklerin bir varsayım. Ama benim tek kanatın senin kalbin. Hep siyasete karışmıyormuş gibi bir görüntü sergiledin. Ama gizlice devlet işlerini derinden dahil olan sendin. Çin'e gelme amacın Prens Xian'ın tahta çıkmasını sağlamak. Ama senin nasıl amacın Cao kralından intikam almak. Kral Xian seni terk ettiği için. Yok öyle bir şey. Bunları nereden duydun? Söylediğim her şeyi inkar edebilirsin Leydim. Ama Cao ile olan ilişkini inkar edemezsin. Ana kraliçe her şeyi anlattı. Benim de her şeyi anlatmayı seçmem senin iyiliğin için aslında. Majestelerine gitmedim. Çünkü yardım etmek istiyorum. Lady'min. Çin'e gelme amacın bu mu gerçekten? Prens tahta çıkmasını mı hedefliyorsun? Yardımına ihtiyacım yok. Gonsunli, sen çok akıllısın. Ancak bu zekanı doğru kullanabilseydin, o zaman sana zarar vermek zorunda kalmazdım. Ama sen işime fazla karıştın. Bu yüzden Sorunu kökünden çözmem gerekiyor. Hançerimi ne zaman çaldın sen? <laughs> Yardım edin! Yardım edin! Yardım edin! Kurtarın beni! Kurtarın beni! Lady Min! <laughs> lady Min! Lady, lady, mi? lady Min! İyi Yaralısınız! Mi? Ne oldu burada? Majesteleri... O yaptı. Beni öldürmeye çalıştı. Ben yapmadım. Yemin ederim majesteleri. Ben yapmadım. <laughs> Saygılarımı, Saygılarımı sunarım, sunarım majesteleri. majesteleri. Sen yaralısın Leydimin. Eğilmen gerekmiyor. Teşekkür ederim majesteleri. Başhekim. Leydimin nasıl? Majesteleri teşhisime göre yüzeysel bir yara, kas ve kemikleri olumsuz etkileyen bir şey yok. Ona birkaç ilaç vereceğim ve yanında da merhemler. Birkaç gün içinde tamamen iyi olacaktır. Tamam. Gidebilirsin. Emredersiniz. Leydeli, bu senin hançerin değil mi? Söyle. Evet majesteleri, bana ait. Leydeli o hançeri kullandı, onunla öldürmek istedi. Majesteleri, hançerimi birine zarar vermek için kullanmadım. O halde bu hançer neden arabadaydı? Majesteleri, muhtemelen Leydeli'nin hançerini biri çalmış. Bu sabah yerinde yoktu, çok aradık ama bulamadık. Bu hançeri her zaman yanında taşırdım. Söyle bana. Bunu başka kim alabilir? Majesteleri. Sadece şunu söyleyebilirim. Hançeri Leydim'ine zarar vermek için kullanmadım. Bunu düşünmem bile. Sen yapmadıysan. Hançerle kendini yaralayan Leydim'in miydi? Leydim'in... <laughs> <laughs> Ben dövüş sanatlarını bilmem. Kan görmek bile beni dehşeti düşürür. Lady Lee'nin hançerini kullanarak kendime nasıl zarar verebilirim? Lady Min, söylediğim her şeyin doğru olduğunu biliyorsun. Gerçekten böyle kandırmak istiyorsan, o zaman gerçeği ben söylerim. Majesteleri, Han öldürülmesini planlayan Lady Min'in ta kendisidir. Zehri hazırlayan Lady Chu'ydu. Ama hedef Lord Hanfey değildi. Lady'min birine zehre zindana götürmesini emretti. Böylece Lady Chu suçlanacaktı. Lady Han da kanıt olarak Chu devletine özgücan boncukları bıraktı. Lady'min susturmak için onu da öldürdü. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.